Abi bir daha geldi.
Uzun bunu alsana.
O ne? Orada bir şey var.
Koyuyorum şuraya.
Hayır. Çıkmaz o. Chica iyi misin? Oğlum ne yaptık biz sana? Ne yapıyorsun lan? Çitleri şöyle koyup üstüne koyup. Bunu ben buldum bu arada. Böyle bir şey. Burada da balon var bakın. İpini görebilirsiniz bak şurada. Dikkatli bakarsanız bakın ipi var. Böyle balon yaptım. Balon da işte çit. Evet odur. Dinleyeceksin.
Güzel. <clears throat> Birkaç kilometre kuzeyde bir kasaba var. Oradaki arkadaşım bana borcu var.
Geliyor. Bu arada bunu da öğrendim. Eğilirsek tabii ki görünüyor. Hayır! Bak şöyle şakalar yapmayın. Adamı kızdırmayın bak. Adamın asabını bozun, döveceğim hepinizi. Oyunda da bir şey var.
Kız merdiven arıyor. Merdiven bulursan şanslısın. Kız üst kata çıkmayacağız, eve.